Anneciğim sen çok aç mısın? Çünkü yarım saate falan hazır olur anca.
Ben de iştah mı kaldı kızım? Ah ah. Bugüne kadar ocağımız hep tüterdi. Hep fokur fokur kaynardı tenceremiz. Dolu ocak, dolu bucak. Hep aynı saatte kurulurdu soframız. Herkes aynı saatte otururdu sofraya. Şimdi şu halimize bak. Şuncacık menemeni yapmak için yağ bulamıyoruz.
Anneciğim. Geçecek elbet. Bugünleri de atlatacağız Allah'ın izniyle.
Ben istemez miyim? Bir anne olarak mutfağa gireyim. Evlatlarımın önüne sıcacık yemek koyayım.
Annem, sen bu zamana kadar kimseyi açta açıkta koymadın ki. Varsın bugün menemen yiyelim. Bugünlük de böyle olsun. Buna da şükür.